Ihlamur Evleri Projesi. Silivri Ortaköy'de yer alan Ihlamur Evleri, dört mevsim boyunca keyifle yaşayabileceğiniz lüks ve konforlu bir yaşam sunuyor. İstanbul'a sadece otuz kırk dakika uzaklıkta, temiz havası ve doğayla iç içe huzurlu bir yaşam isteyenler için ideal bir seçenek. Her biri beş yüz metrekare bahçe içinde limoni çam ağaçlarıyla çevrili villalar, geniş bahçeleriyle doğanın tadını çıkarmanızı sağlıyor. Panoramik deniz manzarası ise bu doğal güzelliklere eşlik ediyor. Villa iç özellikleri: giriş katı, açık mutfak, geniş ve ferah salon, lavabo ve banyo, kombi odası, çamaşır odası, portmanto ve kiler, geniş bir teras, üst kat, ahşap merdivenle çıkılan antre, üç geniş oda, bir oda ebeveyn banyolu, ortak banyo, teras. Genel özellikler: özel yüzme havuzu, özel otopark, hobi bahçesi ve geniş yeşil alanlar, yerden ısıtma sistemi, banyo ve mutfak aksesuarlarının tamamı vitradır. Ahşap lake mutfak dolapları ve kapılar, ısı cam teknolojisiyle donatılmış, evin sıcaklığını yaz kış sabit tutan konfor camlar. Ihlamur Evleri, modern, konforlu ve doğayla iç içe bir yaşam arayanlar için mükemmel bir proje. Örnek villamızı görmek için sizi bekliyoruz.